Ey latif ve rauf olan, her sabrın ve her şükrün sahibi olan Rabbimiz! Bize sana layık kul olabilmeyi nasip eyle. Efendimizin sancağı altında tebessümle buyur edeceği kullarından olabilmeyi nasip eyle Rabbim. Allah'ım, sen bizi yedirip içiren, barındıran ve her türlü ihtiyacımıza cevap verensin. Sana hamd senalar olsun. Bizleri ömürlerinin her saniyelerinde senin korumanla, gözetmenle, rızıklandırmanla, her işlerini yoluna koymanla şereflenen kullarından eyle. Allah'ım, rahmetini üzerimizden bir an için bile olsa eksik etme ne olur. Eşlerimizle, çocuklarımızla, ailemizle, içinde yaşadığımız ve sığınak edindiğimiz yuvamızda bizleri huzurla, mutlulukla ve dinin üzere yaşat. Sana layık kul olarak nefes alıp verebilmemizi lütfet Rabbim. Amin.